öğrendim. Vardım kendime bir gün, sesin içimde uyandı. Meğer bütün yolculuklar insanın kendi kalbineymiş. Mutluluk başka başka duraklarda beklemezmiş kimseyi. Kendi izimi çizince yolumun bana ait olduğunu öğrendim. Hayat kitaplardan değil, yaralarımdan konuştu bana. Düştükçe öğrendim, sustukça büyüdüm. Aşksız geçen her günün bir eksilme olduğunu, kalbimin sana neden koşarak gittiğinde çözdüm. Acının sessiz geldiğini, gözyaşının her zaman akmadığını, gülüşünle içimdeki fırtınayı nasıl dindirdiğini öğrendim. Sevmenin en çok da sevdiğinden incinmek olduğunu, yüreğimin senden acıyınca öğrendim. Gururun, sevgisiz kalplerin zırhı olduğunu gördüm. Sevenin dile kolay, git diyemeyeceğini öğrendim. Sevgi dediğin, yormayan ama özgür bırakan bir emekmiş. Seni affetmeyi umudumda taşıdığımda öğrendim.
Sırtımdan vurdun sen beni, ne yazık sevmişim seni. Yanarım ben deli deli, insafsız sevgilim deli.